Telefonda bir şey yüklemiştin. Nereye gitse bulurum. Hani? Ferit kızı apar topar aldı götürdü. E, telefonu da evde kalmış. Bütün aksilikler de bizim mi buluyor arkadaş. Bunlar uyandı mı yoksa? Sen bana baksana bir. Sen bir şeyler yumurtlamış olmayasın bu kıza. Sen benim Elif'e olan sevgimi mi sorguluyorsun şu an? Elif'i yaşatmak için canımı veririm ben, canımı. O zaman niye kaçıyor bunlar? Kız memnundu ya, gayet iyi burada. El üstüne tuttuk. Ben söyledim Ferit her şeyi. Ayşe gelmeyecek, kaçırdı onu. Ne yaptın? Ne yaptın? Odana gidip sen mi haber verdin? Evet karının hayatı tehlikede git kurtay dedim. Kızım kızım sen intihar mı etmek istiyorsun. Hı? Kendini öldürmek mi istiyorsun sen? Hı? Benim hastalığım yüzünden kimse mutsuz olmasın artık. Bunu hakkım yok dede. Kimseyi kandırmaya hakkımız yok. Ben anlamadım ki şimdi. Nasıl biri geldi, niye geldi, ne dedi, ya niye yaptı böyle bir şey? E kafam karıştı biraz. Anlat, tarif et. Vallahi ben de anlamadım ki. Bence sen iyi düşün. Yani belli ki kız seni tanıyordu. Belli ki seni seviyor. Anlatabildim mi? Yani sevdiği için bu kadar endişelenmiş. Ya uzun saçlı, solgun yüzlü bir kızdı. Elif. Elif kim ya? Kuzenim. mi kızı. Yani benim kuzenim varmış. Allah Allah. Nasıl yani? Teyzenin kızı. Hı. Görsen o kadar tatlı bir kız ki. Ya, tanışmanı çok isterim. Çok tatlı. Çok seversin. Ama yani Elif yapar mı öyle bir şey ya? Ya yani niye yapsın ki? Niye söylesin böyle bir şey? Bilmiyorum. Vallahi ben de bilmiyorum. Ne yapalım biliyor musun? Bak çok yorucu bir gün oldu. Lütfen itiraz etme. Yatalım, dinlenelim. Sabah derkenden de çıkıp Adana'ya gidelim. Olur. Ama birlikte uyumak yok. Boşandık biz. Hı. Ben de diyordum bunu bana ne zaman hatırlatacak. Tamam. Sen yeter ki itiraz etme, zorluk çıkarma. Hadi. Tamam. Tamam. Bu şartla. Tamam. Kalıyorum. Hadi size içelim be, he? Kardeşliğiniz de senin abicim. Yani ben sizi öyle görüyorum. Vay. Eyvallah. Afiyet. Bu kadar sahte sırtınca daha çok belli oluyor söyleyeyim. Ne diyorsun be? Ah Sinan abicim baban geldi. Şimdi senin de keyfin yerine gelir. Sus artık, sus, sus. İyi akşamlar, afiyet olsun. Hoş geldiniz Adnan amca. Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Adnan amcacığım böyle buyurun lütfen. Yok ben sizi rahatsız etmeyeyim. Bahtiyar'la zaten konuşacağımız şeyler var. Afiyet olsun size. Ee, hadi bakalım ana, müsaade o zaman. Abi hayırdır nereye? Biraz havam bozuldu, bir şeyler oldu. Senin abicim oturuyorduk beraber. Yok be kuzum, ee, sizi biraz yalnız bırakayım. Abi oturuyorduk ya. Keyfiniz bol olsun. Tamam. Ee, hesap böyle şey gibi oldu. Sonra halleçiriz. Tamam Şimdi... abim tamam tamam. Eyvallah. Hadi afiyet. Görüşürüz. Kızım, sen Sinan abinin yanında ne konuşuyorsun öyle ya? Sen hep benim yumuşak tarafımı gördün Yaman. Boşanacağım diye tuttur bak bakalım ben sana neler yapıyorum. Amca dediğin adamın baba demen an meselesi. Benimle iyi geçin. Şimdi tadımızı kaçırdın ha. Ya İsa yolla sana. Sinan, Sinan bekle. Oğlum lütfen. Ne? Ne? Söyle. Söyle, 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 söyle. Konuşmamız lazım seninle. <laughs> Benim seninle konuşulacak herhangi bir şeyim yok. Tamam. Bak, Müge'nin yanında sana vurmam çok büyük bir hataydı. Ben pişmanım. <laughs> <laughs> ve bu konuda kendimi affetmiyorum. Ama annen konusunda ben haklıyım Sinan. Bunu Ferit gördü, susuyor. Ama sen görmüyorsun. Azade'nin olduğu her yerde mutsuzluk var, mutsuzluk. Bunu görmüyorsun ve bu konuda haksızsın, haksızsın Sinan. Baba, Annem senin çirkinliğini yıllarca örtmüş. Bizim suçumuz ne biliyor musun? Ya! Bizim şöyle bir hatamız var. Seni adam zannetmek. Yapmasın adam. <laughs> bırak baba, bırak. Bırak! Adnan amca. Adnan amca iyi misin? İyi. Pardon. Efendim Vediha. Tabii ki beni arayacaksın, hiç sorun yok. Tamam, sen emniyete geç. Ben de şirketin güvenlik birimlerine haber veriyorum, konağın etrafını tarasınlar. Ama sen bu arada merak etme olur mu? Çocuktur, bir yerlerde oynuyor. Tamam. Adnan amca bir sıkıntın mı? Ee, zeytin kaybolmuş. Vediha'nın yardıma ihtiyacı var. Tamam sen dur, sen zaten iyi görünmüyorsun. Ben gide ilgilenirim Vediha teyzenle. Yani Vediha yengeyle. Hadi Betül hadi. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar hadi. Ne adamlığımı bıraktı, ne babalığımı. Akıllı adam mutluluğu uzaklarda aramaz Adnan. Ayaklarının altına serli olanı görür. Bak, gölgesinde evlatlar büyüttüğün, hoca çınarken bir rüzgara teslim oldun. yok ne diye yaptın böyle bir şey? Ağacı deviren rüzgar mı sadece? Tutunduğu toprağın hiç mi suçu yok? akraba ne o toprakta ne de o rüzgarda canım kardeş. Sen o içindeki yiyip bitiren kurdu göremiyorsun. Neyse ki evladın acı konuştu da aynaya bakıp belki sen de sorgularsın kendi adamlığını. Bahsiyar, git buradan. Çık, çık. Çık, git, git gözün görmesin seni. Hadi git. Adnan amca söyledi. Zeytin kaçtı diye bulundu mu? Yok Yaman, Yok. Ay nereye gider? Ne yapar bu çocuk? Bilmiyorum ki. Hava soğuk, karnı aç. Ay meraktan öleceğim ya. Tamam tamam paniğe kapılma sen ya. Zeytin çok küçük yaşta sokaklarla tanışmış bir çocuk. Yani sandığın kadar çaresiz değildir. Öyle mi diyorsun? Evet. Ama o sıcak yuvaya çok alıştı. Bana çok alıştı. Anne oğul gibi olduk biz onunla. Ya şu çocuğu konakta istemediğini avazı çıktı kadar bağıra bağıra söyledi. Nasıl kalbini kırdı yavrucağızın ama? Azade mi? Hı. Küçükken beni de istememişti konakta. Neyse hadi gel gidelim. Sen benim anne yarımsın ya. Ben seni yalnız bırakacak değilim. Gel birlikte arayalım hadi. Hadi gel. Anne yarısı hmm. mı? Amca karısı. Vediye ablacığım çok geçmiş olsun. Betül. götür biz Zeytin'i aramaya gideceğiz. Seni de geçerken eve bırakırım tamam mı? Tamam. Gel Vediye ablacığım. Sen evine geç. Tamam canım. Sağ ol. Tamam. Nerede bu çocuk ya? Yaman. Zeytin'i gördün mü? Yani sünnetçi geldi, çocuk ortada yok. Bir yok, görmedim ya. Ay Allah'ım nereye gitti bu ya? Ne haber kaçak? Sünnetçinin geldiğini duyunca kaçacak yer aradın değil mi? Yaman abi kimseye söyleme korktuğunu. E korkmana bir şey değil ki ya. Saklanman da zayıflık değil. Ben de senin gibi küçükken korktuğumda böyle Saklanacak yer arardım kendime. Sen de mi saklanırdın benimki gibi? E, kaçardım tabii, korkardım. Merdivenin altına saklanırdım, kimse bulamazdı beni. Bütün gün ararlardı. Bak korkma tamam mı? Canın acımayacak. Hem biz buradayız ya. Ben istersen senin yanında durabilirim. Elini de tutabilirim. İster misin? Bir şey diyeceğim. Ben galiba nerede olduğunu biliyorum ha. Biliyorum kalp yarısı ATV'de.